Sometimes you're the only person that believes in the person that you sold the product to at all, okay?
Bazen ürünü sattığınız kişiye bir tek siz inanırsınız. Bunu hep aklımızda tutalım.
And we have to remember that. We're there in the shopping mall and someone's seen our button, they bought all this product, okay?
Bir alışveriş merkezindeyiz. Bizi rozetimizi gördü.
They're all jacked up about using it, okay?
Ürünü gözüne kestirmiş, kullanmak için sabırsızlanıyor.
And they're very enthusiastic, all to go home to their negative relatives, okay?
Heyecanla eve gitmeyi, olumsuz ailesine kavuşmayı bekliyor.
And now the negative relatives are beating them up about the fact that they're trying a new diet again, and they've done it 10 times before, and why did you do this, and you're going to fail, and blah, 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 blah.
Olumsuz ailesi yeni bir diyet deniyor diye onun üstüne gidiyor. Daha önce 10 kere denemiş, niye uğraşıyorsun ki, beceremezsin diyorlar. İşte bu yüzden o kişiyi telefonla aramanız bu kadar önemli.
This is why it's so important when that telephone rings and you're on the other end of the phone while the negative spouse is giving them all this bad stuff about you're so bad and you're never going to lose and you've tried everything in the world and why did you spend our money and this and that and the other thing.
Eşi ona bu kadar kötü davranırken rezil birisin, kilo falan veremezsin, her yöntemi denedin, niye paramızı boş harcıyorsun?
It's that phone call.
İşte böyle şeyler söylerken siz onu arıyorsunuz ve Mary nasılsın diyorsunuz.
It's that phone call that you make and you say, Mary, how's it going? And she says, it's going terrible.
O da çok kötüyüm.
My husband's telling me I'm no good and I've used everything and I'm never going to lose the weight and he can't stand it because I spent all the money that he normally gets his beer with, okay?
Kocam çok kötü biri olduğumu söylüyor. Her şeyi denemişim. Kilo veremezmişim. Artık benden bıkmış. Çünkü onun bira parasını harcadım diyor.
And you say, now listen, Mary, get a grip, okay?
Siz de beni dinle Mary, topla kendini diyorsunuz.
See, this is why I took the diet and did not put it on television.
İşte bu yüzden ürünlerimiz televizyonda tanıtılmıyor.
So many people ask me, why don't you have this in stores?
Birçok kişi neden ürünlerimizi marketlerde, televizyonda satmadığımızı soruyor.
Why don't you have this on TV? Why we don't have it in stores is very simple.
Marketlerde satmamamızın sebebi çok basit.
Go down and buy something in the store, okay?
Gidip marketten bir şey alın ve şunu sakın unutmayın.
And remember something, most people on weight loss programs get off because people are picking on them or they've lost weight before and they're constantly losing their confidence, okay?
Diyet yapan birçok kişi sonunu getiremez. Çünkü herkes onlarla dalga geçer.
Or maybe they're just going along for the week and things are starting to happen, but on Sunday night they got to go to a big thing with their family and they eat a bunch of cheesecake and stuff and they feel like they failed, so they quit, okay?
Kendilerine olan güvenlerini yitirirler. Ya da bir hafta dayanırlar, sonuç almaya başlamışlardır ama pazar günü bir aile yemeğine katılırlar ve tatlıyı fazla kaçırırlar. Başarısız olduklarını düşünüp diyete son verirler.
And so why we don't sell it in stores?
İşte bu yüzden marketlerden satmıyoruz.
Because when you buy something at the store, does the store owner call you back up and say, how are you doing?
Çünkü marketten bir şey aldığınız zaman marketin sahibi sizi arayıp nasılsınız?
You're going to make it?
Başaracaksın, hadi, hadi demez.
Go, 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 go? No, that's not going to happen from the store.
Ne marketler böyle bir şey yapar ne de televizyon kanalları.
And it's not going to happen from the TV side. That's why we don't do it this way.
İşte bu yüzden o kanalları kullanmıyoruz.
You guys are the customer's cheering squad that keeps them on track until they get enough confidence that they make enough progress that they believe in themselves so that they finally start doing it for themselves and taking it every day.
Sizler müşterilere destek olan, vazgeçmemelerini sağlayan kişilersiniz. Tabii ki sonuç elde etmeye başlayıp özgüvenleri artıncaya, kendilerine inanmaya başlayıp diyeti kendileri için yapmaya, ürünleri her gün kullanmaya başlayıncaya kadar. Çünkü başta bu ürünleri sadece sizin için de kullanabilirler.
Because in the beginning, they may be just using it for you, okay? And you keep pushing them. But once they get enough confidence that they're losing weight, they finally start saying, oh, I really got a handle on myself.
Siz ısrar edersiniz. Kilo vermeye başladıklarına inanınca şöyle demeye başlarlar. Bunu tek başıma yapmalıyım.
I'm going to take this stuff until I lose all my weight.
Zayıflayıncaya kadar bu ürünleri kullanacağım ve devam edip kilo verirler.
And then they keep taking it and they lose all their weight.